İmam Suyuti Et-Dürrül Mensur tefsirinde Hasan-ı Basri Hazretlerinden şöyle rivayet ediyor. Allah 104 kitabı indirdi. Bunların ilimlerini de şu dört kitapta Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan'da topladı. Sonra bu dört kitabın bilgilerini Kur'an'a koydu. Sonra Kur'an'ın ilimlerini mufassal kısmına koydu. Sonra mufassalların ilimlerini Fatiha suresine koydu. Öyle ki Fatiha suresinin tefsirini öğrenen kimse indirilmiş bütün semavi kitapların tefsirlerini öğrenmiş olur. İnsan kainatın küçük bir misali olduğu gibi Fatiha suresi de Kur'an'ın nurlu bir örneğidir. KURAN I Kerim'in temel maksatları olan tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet Fatiha suresinde de mevcuttur. Bu sure bütün hamdlerin Allah'a has olduğunu beyanla başlar. Buysa tevhidi ifade eder. Daha sonra Allah'ın bütün alemlerin yegane Rabbi olduğuna Rabbül Alemin ismiyle vurgu yapılır. Bu da yine tevhidin, tevhid-i rububiyetin ilanıdır. Fatiha suresinde bütün peygamber kıssalarına da işaret vardır. Sırat-ı Mustakim bir başka ayette belirtildiği gibi peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolu olduğu, bütün peygamber kıssalarının ve salih kimselere ait hadiselerin Fatiha'da mücemmel olarak bulunduğu anlaşılır. Öte yandan KURAN I Kerim'de ne kadar ilahi isim geçmişse bunları temsil etmek üzere Allah Rahman ve Rahim isimlerini zikretmiştir. Firavundan, Karun'dan, Ebu Leheb'e kadar Allah'ın gazabına uğrayan, doğru yoldan sapan kimselere gelince bunların hepsi gazaba uğramışlar sınıfındandır. KURAN I Kerim Allah'tan, dünyadan ve ahiretten bahsetmektedir. Besmele ise bütün bunların çekirdeği gibidir. O da Allah'ın ismiyle başlar. Rahman ismiyle dünyaya, Rahim ismiyle de ahirete işaret eder. Hazreti Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde sizden birisi öldüğünde onu bekletmeyin, onu kabrine koyma hususunda acele edin. Ölünün kabri başında Fatiha suresini okusun. Ayak ucunda da Bakara suresinin son ayetlerini okusun. Mezar taşlarında ruhuna El-Fatiha yazması, o mezarı ziyaret edenlerin Fatiha suresi okumalarına vesile olmak içindir. Kur'an'ın en faziletli suresi Fatiha olduğu gibi en faziletli ayeti de yine Fatiha'nın bir ayetidir. Diğer taraftan Fatiha suresi Kur'an'ın bir özetidir.
Tevhid, ahirette ceza ve mükafat, sadece Allah'a ibadet, sırat-ı mustakim yani hidayet ve saadet yolu, geçmiş toplulukların ibret alınacak kıssalarını hedef edinen Kur'an'ın bu ilk suresinde bütün bunlara temel teşkil eden hususlar vardır. Bu ve benzeri faziletlerinden dolayı Fatiha suresi her vesileyle okunur ve sevapları vefat edenlerin ruhlarına bağışlanır. Hanefi mezhebine göre bir insan kabrin başında Kur'an okusa güzel olur. İmam Nevevi El-Memun'da şöyle buyuruyor. Şafii mezhebinde daha çok şöhret bulmuş görüşe göre Kur'an'ın sevabı ölüye ulaşmaz. Ancak özellikle arkasından dua edildiği zaman ölüye ulaşır. Bir mezarlıkta okunan ve oradaki bütün ölülerin ruhuna hediye edilen Kur'an'ın sevabı bölünerek mi yoksa bölünmeden mi onların ruhuna gider şeklindeki bir soruya karşılık Şafii alimlerinden İbn Hacer, her ölüye okunan Kur'an'ın sevabı bölünmeden tam olarak ulaşır. Bu Allah'ın geniş rahmetine en uygunudur diye cevap vermiştir. Bir işe başlarken Bismillah denmesi gerektiği gibi Fatiha okunması da tavsiye edilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Hayırlı bir iş elhamdülillah'la başlamazsa bereketsizdir buyurmuştur. Fatiha okunduktan sonra veleddalin deyince hemen arkasından amin demek sünnettir. Aminin önemi ve Allah katındaki yerini Peygamber aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Amin, mümin kullarının diliyle Rabbül Alemin'in mührüdür buyurmuştur. Fatiha suresinin içeriği ve manası, zenginliği ve içinde barındırdığı derinlik itibariyle bambaşka bir güzelliğe sahiptir. İmam Buhari'nin rivayetine göre Hasan-ı Basri şöyle buyuruyor. Abdülmelik bin Umeyr'in rivayet ettiği bir hadisi şerifte Peygamber aleyhisselam Fatiha suresi hakkında şöyle buyuruyor. Fatiha suresi her derde devadır. Fatiha bütün dertlere karşı şifadır. Fatiha suresi dine, doğruluğa, Allah'a yönelmeye, başarılı olmaya, yardım görmeye, mağfiret sahibi olmaya yardım eder. Fatiha suresini çok okuyan canında ve malında bereket bulur. Allah onu açlık ve fakirlik gibi ezici şeylerden korur. Allah'tan meşru olarak ne isterse mutlaka kendisine verilir. Bütün bunlar Fatiha suresini devamlı okumaya bağlıdır. Fatiha ile birlikte bereket iner, ihtiyaçlar karşılanır. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, kim döşeğine uzandığında Fatiha okur ve beraberinde 3 İhlas ve bir Muavvizeteyn, Felak ve Nas surelerini okursa, ölümden başka her şeyden güven içerisinde olur buyurmuştur. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir.
Din gününün sahibidir. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendisine nimetler verdiğin peygamberlerin yoluna, gazaba uğrayanların yoluna değil. Amin. Resulullah Aleyhisselam Allahu Teala ne Tevrat'ta ne de İncil'de Ümmül Kur'an olan Fatiha gibi bir sure indirmemiştir. Es-Sebul Mesani odur. Yüce Allah şöyle buyuruyor. O benimle kulum arasında ikiye taksim edilmiştir. Kuluma da istediği verilecektir buyurmaktadır. Sahabelerden Ebu Said el-Mualla anlatıyor. Mescitte namaz kılıyordum. Resulullah Aleyhisselam beni çağırdı. Fakat davetine icabet edemedim. Daha sonra ey Allah'ın Resulü namaz kılıyordum diyerek mazeretimi beyan ettim. Peygamberimiz Yüce Allah, Allah ve Resulü size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman onlara uyun mealindeki Enfal suresini okudu. Sonra mescitten çıkmadan önce Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Bana verilen Es-Sebbul Mesani ve Kur'an-ı Azim odur. O Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Kurtubi'de geçen bir başka rivayetse şöyledir. Şüphesiz lanetli iblis 4 defa sarsıla sarsıla inlemiştir. 1. Lanete uğradığı zaman. 2. Cennetten kovulduğu zaman. 3. Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamber olarak görevlendirildiği zaman. 4. Fatiha suresi indirildiği zaman. Kur'an-ı Kerim en büyük şifa kaynağıdır. O, insanlığın manevi dertlerine deva olduğu gibi maddi hastalıklara da şifa olmaktadır. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki, Fatihatül Kitap bütün hastalıklara şifadır. Medineli sahabe Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bir sefer esnasında kendisini yılan ısırmış bir kabile reisine Fatiha suresini okumuş, o da iyileşmiştir. Allahu Teala Fatiha suresi hakkında Hicr suresinde şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki biz sana tekrarlanan 7 ayeti ve yüce Kur'an'ı verdik. Sakın onlardan bazı sınıflara verdiğimiz dünya malına göz dikme, onlardan dolayı üzülme ve müminlere kanadını indir buyurmaktadır. Bir defasında Cebrail aleyhisselam Nebi Ekrem aleyhisselamın yanında oturduğu bir sırada Resulullah aleyhisselam yukarı taraftan kapı gıcırtısına benzer bir ses işiterek mübarek başlarını kaldırdılar. Cebrail aleyhisselam, bu ilk defa bugün açılan bir gök kapısıdır. Daha önce hiç açılmamıştır dedi. Peşinden o kapıdan bir melek indi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam, bu yeryüzüne ilk defa inen bir melektir. Bugüne kadar hiç inmemişti dedi. Melek selam verdi ve Peygamber aleyhisselama şöyle dedi. Müjde, Sana senden önce hiçbir peygambere verilmeyen iki nur verildi. Biri Fatiha suresi, diğeri Bakara suresinin son ayetleri. Bunlardan okuyacağın her harfe karşılık sana mutlaka sevap ve ecir verilir. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Nefsimi kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin ederim ki Allah Fatiha gibi bir sureyi ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne Zebur'da, ne de Furkan'da indirmemiştir buyurdu. Hazreti Ali radıyallahu an Fatihatül Kitap Mekke'de arşın altındaki bir hazineden nazil oldu buyurmuştur.